27 üyesiyle birlikte Avrupa'nın en büyük siyasi ve ekonomik örgütlerinden birisi olan Avrupa Birliği 1993 senesinde belirli anlaşmalar neticesinde kurulmuştur. Avrupa Birliği Anlaşması sayesinde kurulmuş ve günümüze kadar gelen en büyük organizasyonlardan birisidir. Avrupa kıtasında yer alan 27 ülkenin üyeliğiyle devam eden Avrupa Birliği günümüzde hem ekonomik hem de siyasi açıdan Avrupa'ya liderlik teşkil etmek üzerine kurulmuştu. Bu üye ülkeler dışında 9 aday ülkede bulunur. Diğer üye ülkelerle yaşadığı siyasi, politik, ekonomik olayların ve işbirliklerinin gözetimiyle Avrupa Birliği'ne girmeye hak kazanır. Avrupa Birliği'ne girmek için belirli şartları yerine getirmek gerekiyor. Sağlam bir ekonomik anlayışa ve hukukun üstünlüğüne inanan bir temele sahip olmak gerekiyor. Ve Avrupa Birliği yasalarını içeren üyelik koşullarını kabul etmesi gerekiyor. Avrupa Birliği Konseyi bu konuda en yetkili sınıf durumunda. Bir ülkenin Avrupa Birliği'ne girip giremeyeceğine, şartlara uyup uyumayacağına Avrupa Birliği Konseyi karar veriyor. Türkiye'nin Avrupa Birliği'ne üyelik süreci ise 1963 senesinde başlıyor. 1963 yılında Avrupa Ekonomik Topluluğu ile ortaklık anlaşması imzalanarak Avrupa Birliği'ne giriş süreci başlamıştır. Bundan sonraki süreçte ise 1987 senesinde tam üyeliğe başvurulmuştur. Bu başvuruların değerlendirilmeye alınması ve incelenmesi sonrasında 1999 senesinde Avrupa Birliği üyeleri ve Konsey tarafından Türkiye'nin aday ülke olmasına karar vermişti. Tam üyelik müzakereleri 3 Ekim 2005 senesinde başlamıştı. Katılım süreci çetrefilli anlaşmalar gereği birçok kaidenin oluşturulmasına ve uygulanmış olması gerekiyordu. Türkiye'nin komşu ülkeleriyle yaşadığı hem politik hem de ekonomik gelişmeler Avrupa Birliği'ne katılım sürecini etkilenen unsurlar arasında yer alıyordu. Özellikle Yunanistan ile yaşanan kritik mevzular göz önüne alındığında Avrupa Birliği'nin şartları tam anlamıyla sağlanamıyordu. Yunanistan ilişkileri bir yana, Avrupa Birliği'ne katılımı en çok zorlaştıran bir diğer konu ise Kıbrıs sorunuydu. Aynı zamanda Avrupa Birliği'nin üyeleri neredeyse hepsi Hristiyan olan ülkelerden oluşturulması da gösterilebilecek nedenlerden. Bazı Avrupa Birliği üyeleri Türkiye'nin kültürel ve tarihsel kimliğinin Avrupa Birliği'ne uygun olmadığı görüşündeydi. Ayrıca coğrafi konumlar göz önüne alındığında Türkiye'nin tam olarak Avrupa'da sayılmaması, topraklarının büyük bütünlüğü de Asya tarafında sayılması tartışılmıştır. Türkiye'nin ekonomik durumundan da Avrupa Birliği'ne üye ülkeler ile aynı olmaması bir sorun teşkil ediyordu. Özellikle bütçe açığı, dış borç, işsizlik oranları gibi faktörler Türkiye'nin halen daha Avrupa Birliği ortalamasının altında kalmaktadır. Türkiye'de bulunan yüksek nüfus artışı da son dönemlerde sorun olarak gösterilmektedir. Özellikle göç politikası üzerinden bazı Avrupa Birliği üyeleri Türkiye'nin AB üyeliği konusunda katı davranmasına neden olmaktadır. Türkiye'nin nüfusundaki artış yoğunluğu sebebiyle Çoğu Avrupa ülkesi hem ekonomik hem de kültürel bir karmaşanın içine gireceğini düşünerek üyeliğe onay vermemektedir. Türkiye, Avrupa Birliği'ne tam üyelik elde edebilmek için 2005 yılında müzakereleri başlatan taraf olmuştu. 30 Haziran 2016 senesine kadar tüm müzakereler başlıkları taranarak Türkiye'nin Avrupa Birliği'ne girip girmemesini kararlaştıran fasıl başlıkları açıklanmış oldu. Bu görüşmeler esnasında 31 Ekim 2012 senesinde dönemin Türkiye Başbakanı ve günümüzde Cumhurbaşkanlığı görevini üstlenen Recep Tayyip Erdoğan, Almanya'ya bir ziyarette bulunarak 2023'te, yani Türkiye'nin 100. kuruluş yıl dönümünde Avrupa Birliği'ne üyeliğini beklediğini açıklamıştı. Bu dönemden sonra görüşmeler bir hayli sıklaşmış ve yer yer Türkiye'nin Avrupa Birliği'ne girmesi hakkında ciddi yatırımlar yapılmıştı. Çoğu Avrupa ülkesinde yaşayan vatandaşlar da Türkiye'nin Avrupa Birliği'ne girmemesi konusunda hemfikir olduklarını belirtmiştir. Özellikle röportajlarda ve anketlerde yer alan durumlara bakılırsa halkın çoğunluğu Türkiye'nin uyguladığı insan hakları politikasında duydukları endişeyi dile getirmiştir. Elbette Türkiye'nin Avrupa Birliği'ne girmesini destekleyen de ülkeler de bulunuyor. Bunların başında ise Romanya geliyor. Romanya'da yapılan halk anketleri ve röportajları sonucunda halkın %66'sı Türkiye'nin Avrupa Birliği üyesi olmasını desteklediğini ortaya çıkarmıştır. Peki Türkiye'nin AB'ye katılması durumunda bu Türkiye'nin yararına mı zararına mı? Kesinlikle Türkiye'nin yararınadır. AB'ye katılmamızla birlikte Türkiye vatandaşlarının kazandığı haklara bir göz atalım. AB üyeliğiyle birlikte Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları aynı zamanda AB vatandaşı olacak ve birlik üyelerinin yararlandığı tüm haklardan yararlanacaktır. Pasaport olmadan da nüfus cüzdanı ya da geçerli bir kimlik kartı ile diğer ülkelere seyahat edebilecekler. Bu ülkelerde öğrenim görebilecekler ve çalışabilecekler. Cinsiyet eşitliği sağlanacak ve bu da Türkiye'deki kadın cinayetlerinin sayısını tabiri caizse öpe öpe düşürecektir. Yoksa Türkiye'nin başı çok ağrır. Evlenme yaşı ise 18'e sabitlenir. Türkiye'de özellikle kırsal kesimlerde çocuk gelin ve damat sayısı bir hayli fazla. Bu da AB'ye girmemizle birlikte çocuk gelinleri ve damatları ortadan kaldırır. Ülkedeki adalet anlayışı çok fazla değişir. Çocuğa yapılan istismarlar direkt müebbet hapis cezasına çarptırılır. Hatta çocuğunu döven ebeveynler de kasten adam yaralama suçlarından 8 ila 16 yıl hapse mahkum edilir. Mahkemeler tarafsız hakimler ve savcılarca görülür. Gerekirse dava Avrupa mahkemelerine nakledilip orada sonuçlanır. Bu şekilde adalette yozlaşma diye bir şey kalmaz. İşini hakkıyla yapan çiftçiye üretim desteği verilir. Eski tarım yöntemlerini kullanan çiftçiler bu ikramiyelerden faydalanamaz. Ancak modern tarım yöntemlerine geçişleri için destek görürler. Euro para birimine geçer. Ancak Türkiye'nin para birimini değiştirmesi ekonomiyi kurtarmaz. O işler öyle olsa her hafta para birimini değiştirirdik. Ancak para biriminin değişmesi enflasyonu belli bir miktarda olsa düşürürdü. Türkiye'ye sağlayacağı fayda o kadar fazla ki bunların hepsini bu videoda anlatamam. Ancak şunu söyleyebilirim. Türkiye'nin mevcut durumundaki eksiler ve yasalardaki açıklar AB'ye girdiğimiz zaman AB yasalarının devreye girmesiyle birlikte çoğu düzelecektir. AB'ye girdiğimiz zaman Türkiye'nin ve AB'nin kazanacaklarına göz atalım. Türkiye'nin AB'ye katıldığı bu durumda AB'nin askeri gücü gerçekten de önemli derecede büyüyecek.
Türkiye bu durumda Avrupa Birliği'nin en güçlü ikinci ordusu olacak. AB bu durumu Rusya'ya, İran'a hatta Orta Doğu'ya karşı kullanabilir. Hazar Havzası'nda dünyanın en büyük petrol ve doğalgaz yataklarının ortaya çıkarılmasından sonra ve Bakü-Ceyhan boru hattının tamamlanmasıyla Türkiye AB'ye bu kaynağa istikrarlı bir şekilde ulaşma güvencesi sağlayacaktır. Türkiye, AB için son derece önemli bir pazardır. Gümrük Birliği sonrasında dönemde Türkiye ile AB'nin ticareti %100'ün üstünde artmıştır. Ülkemizin AB'ye ihracatı %138 oranında artarken ithalatımızın artış oranı %80 civarında kalmıştır. Böylece Türkiye, AB'nin en büyük ticaret ortağı olmuştur. Tam üye olmamız durumunda bu ticaretler daha da güçlenecektir. Türkiye'ye tam üyelik statüsü veren bir AB'nin İslam dünyasındaki konumu değişecektir. 11 Eylül saldırısı sonrasındaki Hristiyan-Müslüman çatışması büyük bir oranda giderilecektir. AB bu sayede Müslüman bir ülke arasında istemeyen bir Hristiyan kulübü görüntüsünden kurtulacaktır. Tam aksine kültürel farkların birlikte yaşayabileceğini, İslam ile çağdaşlık ve demokrasinin bağdaşabileceğini dünyaya gösterebilecektir. Önümüzdeki dönemde anlaşmazlıkların büyük bölümü Orta Doğu, Kafkaslar ve Güney Asya'da yaşanacaktır. Bu bölgelerde stratejik bir oyuncu olmak ve ağırlığını arttırmak isteyen AB için Türkiye'den daha önemli ve etkin bir müttefik düşünülemez. Tam üye statüsündeki Türkiye, silahlı kuvvetleri ve coğrafyası için AB'ye büyük bir katkı sağlayacaktır. Avrupa'da büyük fabrikaların kurulabileceği, sanayinin nefes alacak şekilde yayılabileceği toprak giderek azalmaktadır. Özellikle Orta Avrupa'daki sıkışıklık artmaktadır. Oysa Türkiye'de büyük ve boş alanlar vardır. Türkiye'deki bu alanlara sanayi alanların dikilmesiyle hem Türkiye'nin hem de AB'nin ekonomisine gözle görülür bir artış sağlanacaktır. Avrupa Birliği'nin nüfusu giderek yaşlanmaktadır. Önümüzdeki 20-25 yıllık zaman diliminde bu nüfus daha da yaşlanacaktır. Buna karşılık Türkiye'nin genç nüfusu Avrupa'nın gereksinimine duyacağı el emeği açığını kapayacaktır. Bu anlattıklarımda bile AB oldukça karlı çıkıyor. Peki neden AB'ye giremiyoruz? AB parlamentosundaki vekil sayısı ülkelerin nüfusuna oranla belirleniyor. Şu anda AB parlamentosunda en çok vekil bulunduran ülke Almanya. Türkiye'nin AB'ye girmesiyle birlikte Almanya'yı da geride bırakarak parlamentoda en çok vekil bulunduran ülke konumuna gelecek ve Türkiye ABD'de en çok söz hakkına sahip ülke konumuna gelecek. Özellikle Almanya ve Fransa bu durumdan oldukça rahatsız. Böyle bir durumda kültürel farklardan dolayı Türkiye'nin AB için kötü kararlar verip oluşumu yıkıma götürmesinden korkuyorlar. Türkiye'nin Avrupa Birliği'ne girmesiyle nüfusunun çoğunluğu Müslüman olan bir ülke ilk defa AB'ye katılmış olacak. AB şu anda resmi olmasa da bir Hristiyan birliği konumunda. Düşünsenize, bizim AB'ye girmemizle birlikte Papa'nın yapabileceği açıklamaları. Bu durum Hristiyan kesimi oldukça korkutan bir durum. Bir diğer konuda mülteciler. Özellikle bu konuda halk olarak AB'ye olan bakışımız oldukça kötü durumda.
Adamlar bizi mülteci üssü olarak görüyor. Mültecilerin kendilerine gelmemesi için Türkiye'nin demografik yapısının içinden geçtiler ve bunun için bize para veriyorlar. AB'ye girmemiz durumunda mülteciler de Avrupa'ya akın edecek ve Avrupa bunu istemiyor. Tabii ki tek suçu AB'ye atmak sadece taşlamak olur. Türkiye'nin son zamanlardaki dış borcunun, cari açığının, yolsuzluğunun artıp ifade özgürlüğünü ve basın özgürlüğünün en diplere kadar vurması AB standartlarını geç, dünya standartlarına bile uymuyor. Özellikle AB ve Türkiye ilişkilerindeki gerileme 15 Temmuz darbe girişiminden sonra başlamıştır. Bu gidişle Avrupa Birliği bize gitgide hayal oluyor. Sizin düşünceleriniz neler? Sizce Türkiye'nin AB'ye girmesi gerekli mi yoksa gereksiz mi? Cevaplarınızı yorumlarda bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.